Araba sürmek benim uzmanlık alanım. Hatta bazılarınız biliyordur ki Ryan Gosling I drive lafını bir Türk'ten almıştır. Ve o filmin bütün senaryosu bir Türk'ten esinlenilmiştir. Ve o Türk kim biliyor musun? Yani benim sürüş yeteneklerim o kadar iyi ki bir filme bile senaryo oldu. Ve bugün size bu sürüş yeteneklerimi göstereceğim. Bir video boyunca chill bir şekilde, sakin bir şekilde gece sürüşü yapacağım. Ve size sürüş yeteneklerimi göstermiş olacağım. Ha bir de arada sırada hayaletler gelip bizi öldürmeye çalışabilir, orası önemli değil. Orayı, orayı, orayı karıştırmayın. Bu chill bir gece sürüşü. Ve oyunun ismi A M. Çok komik. <laughs> Oyun. Görüyor musun dostum? Sana chill bir gece sürüşü olacağını söylemiştim. Oyun ismi gerçekten A M. Zorluk var. Ben normal adamıyım abi. Ne zor severim ne kolay severim. Ama iki kere arka arkaya ölürsem direkt easy alırım. Ve hiçbir şey diyemezsin. Ben böyle rezil rüsva bir adamım. Tamam, top respawn, space, e, fren, F flashlight. Flashlight niye açıyorum arabanın içinde? Hmm. Arada sırada durup etrafı flashla kontrol etmem gerekiyormuş. Arabayı explore et. Ha, tamam. Bu bunu açıyor. Bu ışık. Tamam. Güzel chill'da bir müziğimiz var. Oğlum lan dur, çarpacağım. Abi Almanca bir müzik çalıyor. İnşallah bıyıkları komik olan bir adamın şeyi değildir. Şimdi ben arabanın içinde sağa sola nasıl bakacağım? Ha böyle. Tamam. Arada sırada böyle kontrol edeceğim ki panik yemeyeyim. Amacım bu. Bir kere öldüğüm anda easy alırım. Lan lan! Tamam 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 bu kadar çabuk ölmemem lazım. Ee, köşeleri dönerken hızına dikkat et. Tamam, ben kaza yaparak ölmeyeceğim. Beni zombiler öldürebilir. Çünkü ben iyi bir sürü... iyi bir... iyi iyi bir, iyi bir sürücü... Uh, uh, tamam biraz yavaş gitmem gerekiyor. Tamam, zaten aynadan arkayı görüyorum. Arkada bir şey olamaz. Arada sırada şöyle dönüp bakayım. Ne olur ne olmaz şimdi. Bu arada ben nereye gidiyorum?
My father.
Tam A M.
But tonight, I didn't play it because I'm feeling nostalgic. I played it because it speaks to something a lot of folks are buzzing about these days.
Wow. O neydi?
If you've been watching T V or reading the headlines, you probably noticed it.
Baş, başlıyoruz mu? Eğer arabamın üstüne biri çıktıysa onun anası...
Everyone seems to be talking about rapture and how it could happen any day.
Tamam kapat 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 hızlı hızlı hızlı.
Well, I gotta tip my hat to you.
Hmm. Hmm.
But now that I've gone and put, don't go hitting the panic button.
Hmm. Oğlum ben yuvarlak ben yuvarlak çizdiğime eminim bu arada.
Let me break this down for you.
Hiçbir yere varmayacağım ben. Bu <laughs> tamam yavaş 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 yavaş.
It, let's go back to what Jesus himself said in four thirty.
Burada hayalet gelmez.
But of that day and hour knoweth no man, not the angels in heaven, but my Father only.
Hay Yemin ederim aynada bir şey gördüm.
You see, knows when the rapture will happen.
Yemin ederim ben deliriyor olamam. Şu aynada bir şey gördüm ben.
No matter how convincing some of these predictions might sound, just remember they're coming from people, not the Almighty.
Aynada küçük bir şey gördüm ben. Gerilmeye başladım. Tüylerim diken diken olmaya başladı.
And let me remember as a kid spending far too much time worrying about Judgment Day or whatever doomsday event people said was looming over the horizon.
Ormanlı yollar zaten direkt kendi kendine korkunç. Araba drift makinesi gibi sürekli kayıyor. Bu daha korkunç. Ve bir de arabamın içinde garip garip yaratık.
And guess what? Those predictions were happening fifty years ago And now I'm an old man and can tell you from first-hand experience that in fact, keeping score, we should be on Jesus' sixth or seventh coming by.
Ne oldu lan? Galiba birisi kaza yaptı. İnşallah önümde yapmamıştır ve önüme ağaç yıkılmamıştır. Düşme sesleri falan duydum çünkü. Oğlum bu radyocu Jesus Christ falan diyor.
So let's just say history hasn't or prophets.
Ne konuşuyor? Stop. Tamam. Stop yazıyorsa duracaksın.
What I really want to get across, and I hope you're leaning in close for this one.
Sağına soluna bakacaksın. Tamam. Araba araba yok.
Fulfillment of God's promise to bring us.
Bu yola çıkabilirim. Arkadan bir koyuyormuş şimdi bana.
Now, some can say that, but I don't feel ready.
Ya bir kere zaten bu yolda kim araba sürer ben hariç?
It's too soon.
Burada bir şey var. Ah.
God's timing is never early.
Ah. Enes Batur. <laughs> Bir dakika, arabanın içinde kimse yok.
Not saying it will.
Adam ne yaptı?
This is all part of God's perfect plan.
Fırladı gitti mi oğlum? Adam, adam nerede lan?
You don't feel ready.
Benim sorunum değil.
Let me assure you, He robbed you of your peace.
Benim sorunum değil. Bir dakika, bu, bu burada bu varsa bu adam ağaca nasıl çarptı?
Keep Lord, trust His promise, and rest easy in the knowledge that His timing is
<laughs> Nereden geldi bu adam? Uçtu mu yukarıdan, ne yaptı? Of, ormana girdim abi. İşler şimdi kötüleşmeye başladı benim için. Radyo da gitti. Eyvah. Back to the music, okay. Ses duydum. Benim el fenerim Jesus Christ'ı mı ben mi yandım? Ben, ben şimdi fark ettim bunu. Lanet bir yoldayım ama şu an ya. Gerçekten. Ya her an bir yere çarpabilirim. Önüme bir şey çıktı an ben direksiyonu kırar ağaca girerim yani. Muhtemelen de öyle olacak. İnşallah yapmam öyle bir şey. Çünkü bir... Oğlum bak. Arabamın altına C dört döşeli, haberiniz olsun. Hani binecekseniz haberiniz olsun. Bak solda yol gözüküyor, sağdaki yol gözükmüyor böyle bakınca. O zaman ben sola gidiyorum. Şarkılar da harika ya. Harikaydı. Ta ki şu ana kadar. Oyunda sadece şarkıları beğenmiştim. Elimde sadece şarkılarım kalmıştı. Daha ne kadar kötüleşebilirsin? Sus artık. Kapat şu radyoyu. İyice e, e. Niye kapatamıyorum? Ya Allah kahretsin ya. Bir dakika, bir sağ sol kontrol. Şu an araba merkez binmiş olabilir. Tamam, kimse yok, devam edelim. Ne yapıyor? Sövüşçüye dönüştü ama bana böyle yapıyor şu an. Hanımefendi? Teşekkür ederim hanımefendi. Teşekkür ederim. Jesus Christ, el fenerim seni yok edecek. Sür, sür şunu, sür şunu. Tamam, nasıl kapışacağımı çözdüm. Bir dakika, saklanmak mı? Ee, aa, eğer arabamın ışığını kapatırsam beni bulmakta zorlanıyormuş. Yani el feneriyle bakabiliyorum ama ne oluyor? Sesler gelmeye başladı. Bir sonraki gaz istasyonuna giderek şeyini doldurabilirsin. Tamam. Ben olsam gaz istasyonuna çıkmam bu arada ama. E Benzin mi doldu şimdi buraya gelince? Ne saçma bir şey lan. Fortnite mı bu? Ee, e, radyo onun gelişini söyleyecek diyor. Yani radyo bozulduğu zaman arabanın ışıklarını kapatıp el feneriyle bak veya kapışmaya hazır ol diyor. Kapışmakta sağ tıka basılı tutup bırakmak. Bu ne?
Bir dakika. Çok ilginç bir şey var şu an sağımda. Bak bakabiliyor muyum ona? Oğlum bu ne? Kraken'in kolları... Aa, yol kapanmış. Yine ormana gireceğim. Aa, church lan bu. Kilise. Güvendeyim. Kiliseye doğru gidiyorum. Bu ne lan? Havada uçan bir bataryayı aldım az önce. Her şey paranormal bu dünyada. Oo, mezarlığa girdim. Tamam, ışıkları kapat. Allah, önümü göremiyorum. Aa! Aa! Ne oluyor? Arabama bindi. Arabama bindi. Arabama bindi. Git. Kaboom! Tamam. Saldırma tekniğim güzel. Saldırma tekniğim güzel. Şu an arabanın ışıkları kapalı. Ben el feneriyle geziyorum burada. Açayım bak. Bak gördün mü farkı? Ama burada biraz daha takılırsam benzinim bitecek. Buradan da mı dönüyoruz? Tamam, buradan devam. Niye yuvarlak çiziyormuşum gibime geliyor? Oğlum arabanın motor ışığı yanıyor lan. Arabayı stop etmesin yolun ortasında. Vallahi inerim ve soyunmaya başlarım. Geliyor. Ha gitti, tamam. Müzik garipleştiğinde geldi demek. Müzik düzeldiğinde ise gitti demek. Bu kadar basit. Arabamın ışıklarını da kapattığım için beni zor buluyor. Lütfen.
Avoid all the talk about Judgment Day this and rapture.
Lütfen Jesus Christ el feneri. Bana yol göster. Ben nereye gideceğim?
When we go to heaven, will our bodies come too, or just our ghosts?
Lan! Arabamın içinde niye kan var benim? Arabamın her yerinde kan var.
I'm not sure myself, boys, after I told her I wasn't sure.
Oğlum benim arabanın içinde net bir şekilde bir şey var bu arada.
She didn't dwell on it, but she had me thinking, nor does the perishable inherit the imperishable.
Olmama ihtimali yok. Biraz daha bu mezarlıkta araba sürersem kafayı yemeye başlayacağım ama. Nereye gideceğim ben? Şunu ellinci kez görüyorum.
Age, our bodies will be left behind, but the soul future may hold.
Bundan mı yol bulmam gerekiyor? Ve nereye gideceğimi de bilmiyorum. Nereye geldim?
So thanks for sticking around as I read Abigail's letter.
Aha ev. Farklı bir şey gördüm sonunda. Galiba çıkıyorum buradan. Galiba...
And thank you, Abigail, for writing into the show.
Çıkmıyorum değil mi? Yan... Hala yanlış yerdeyim değil mi?
I hope you got
Oğlum ben bu arabayı inip yakacağım ama çok az kaldı. Biraz daha burada dolanırsam gerçekten in- inip yak... Bir şey oluyor yine. Aa batarya. Demek ki yeni bir yerdeyim şu an. Galiba çıktım lan. Çıktım mı? Arabanın ışıklarını aç artık ya. Önümü göremiyorum. Oo, arabanın ışıklarını açınca araba da hızlanıyor lan. Tam saklanma moduna giriyorum herhalde ışıkları kapatınca. Galiba arabamın üstünde bir şey çıktı benim şu an. Bu ses normal değil. Ama radyo tepki vermediğine göre bir şey gelmiş olamaz. Ben yavaş ve kontrollü gideceğim. Ölmek istemiyorum. O mezarlığa bir daha girersem oradan çıkabileceğimi sanmıyorum çünkü. Nasıl çıktığımı da bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Benim niye gözlerim kararıyor? <laughs> Niye? Kenardaki siyahlıkları görüyor musun? Arkadan bir şey geçti. Oğlum ben kafayı, harbi kafayı, gerçek hayatta kafayı yiyorum ben. Dostum ışığım kapalı. Bana şu anda yaklaşamaman gerekiyor. Lütfen bir anda arabamın kaputuna zıplama. Arabama zarar veriyorsun. Galiba arabama bindi. Binmemiş, devam edelim. Oğlum bu müzik niye hala bozuk ya? O ses neydi? Oğlum benimle alay etmeye mi başladı bu sesler ne? Binmiyordu araba. Ulan bu ne? Ha şuradan köşeden köşeden köşeden. Bu yollarda gördüğüm kraken kolları ne benim? What the fuck? Ormanın ortasında niye benzin şeyi var lan? Bence bu daha büyük bir paranormal olay. Eee siz de benim gördüğümü görüyorsunuz mu? Galiba ben yine hayal görüyorum. Ben Shut the fuck up! Yapma gözünü seveyim yapma. Bir de yön değiştirip duruyor biz. Arabaya bir. Ne oluyor? Aa, cam açtım, cam açtım, cam açtım, cam açtım, cam açtım, cam açtım. Önümü görüyorum. Gel. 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 Önümde misin? Gel. Oğlum önümü göremiyorum ki. Hala göremiyorum. <laughs> Hiçbir boka yaramadı yaptığı şey. <laughs> Bak bak arka cama da bok attı. Allah belanı versin size. Abi arka camımda hala bok var. Ben arka camı görmeyeceğim ki artık. Şarkı hala garip garip şeytani sesler çıkarıyor. Demek ki her an bir şey gelebilir. Lütfen ön kapotuma bir tane daha kadın atlamasın. Bu, bu yaratığı daha çok sevdim ben. Benim başarısız olmamı bekliyormuş. Öyle bir şey asla görmeyeceksin. Ben Orta Doğu ve Balkanların gördüğü en iyi şoförüm. Ve asla hiçbir yere çarpma niyetim yok. Aaaa! Git! Bu derdi ne ya? Sürekli arabamı mı binecek bu benim böyle? Bir de ne... A, a, a. Bir de dikiz aynası nasıl gözükmüyor bu ya? Oh be, yol genişledi sonunda. Bir daha ormana girmeyeyim lütfen ya. Abi bu nasıl şarkı? Bu, bu normal hali bile korkunç. Korkunç hale döneceği zaman düşünemiyorum bunun. Aa. Buraya gideceğim değil mi? Evet. Ya gene girdim saçma salak bir... Ah! Ah! Fuck off bye! Git! <laughs> Dostum benim arabama gelmek. Kaboom! Arka camımı mı kırdı? Ha, kap bagajımı açmış. Oğlum gitsene, uzak dur benim arabamdan ya. Ya bu benim arabamdan git ya. Oo, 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 şımarmaya başladın sen. Senin yüzünden direğe çarpmak üzereyim. Da! Aptal. Bu kadını beğenmedim. Öbürü gelsin. Adam chill bir şekilde arabamda oturup bekliyordu benim. Hiçbir şey de yapmıyordu yani. Oğlum komple mi ormana sok... Vallahi komple ormana girdim. Burası neresi? Bak gene geldi biri ya. Lan! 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 Git! Git arabamı sen! Git! Neredesin? Bak bak. Bak oğlum ikisi birden geldi ya bunlar. Aa, fake. Vallahi fake yedim ama. Bir an en başa attı sandım. Tam o kadar geri atmamış. Virajın olduğu yerde. Ya ne oluyor? Yine delirdi bu radyo. Daha yeni doğdu. Drift hazır mısın? <laughs> Ben delirdim, ben delirdim. Beni kimse durduramaz bu saatten sonra. Beni bu saatten sonra kimse durduramaz. Gel istediğin kadar arabamın üstüne atla.
Oo, galiba birini ezdim. Oğlum benim arabamın üstünde duramazsın, duramazsın. Seviyen ye- Bak, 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 bak. Buradan sola. Aa, aa, birisi arabamı forkluyor şu an, bir şeyler oluyor.
Okay, I got another thumbs up.
Ne oluyor? Aa, ağzımın içine girmiş. Bu da galiba fark etmediğim zaman tek atıyor.
Listen, young man, I saw what computers did to kids like you.
Bence benim fikrimce. Bence öyle olması gerekiyor.
I have a grandson who spends all day on that thing playing games and stares at the screen.
Aa, oğlum. Nasıl geri döndüm ben buraya? Aç şu ışığı ya. Allah kahretsin böyle işi.
Not a smile.
Tamam, bence şu an doğru yerdeyim. Değil mi? Bir dakika, nasıl yani ya? Aa! Kabu! Girişi. Lan oğlum bir daha geldi ya bu. Nereye gittin? Ya boşa enerji harcattı bana. Yolumu bulamıyorum ya, kafayı yiyeceğim. Vallahi gidiyorum, ormana gidiyorum ben. Kafayı yedim ben. Al. Al, ormana gidiyorum. Al. Lan. Lan. Sakın. Sakın. Sakın bana böyle bir şey oldu deme. Nasıl lan, nasıl nasıl bir daha buraya döndü? <laughs> Tamam, ben buradan devam o zaman ya. Aa! Galiba doğru yere çıktım. Ve şarjım da full. Ben neredeyim bu arada? By the way. Allah geldi gene. Nereden geliyor? Lan bu da geldi. Ya oğlum double penetration yedik yine, öldüm. Gerçekten kayboldum ben ya. Aa, öbür tarafa geçtim lan. Tamam tamam, güzel, doğru gidiyorum. Ya Allah'ım yine biri geliyor ya. Kapat şu şeyi, ışığı. Bulmasın karı beni. Bing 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 bow, de, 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 de. Bunun chill bir gece sürüşü olması gerekiyordu ya. Bu arada arabamdaki kanlar gitmiş lan. Galiba arabadaki kanlar benim kalan canımın şeyi. İşareti. Tamam. Aa, aa. Ne oluyor lan? Ben drift atmadım ki, o ses neydi? Şu an evrenden tek isteğim bu oyunun bitmesi ya. Gerçekten. Kurtulmak istiyorum. Bir daha kaybolmak istemiyorum ben bu yollarda. Köprüler aram peki değildir olsun. No! Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Kendi kendine oldu. Arabamın altına bir şey sürmüş bunlar. Bunlar benim arabamın altına bir şey sürmüş. İmkansız. İmkanı yok. Mm-mm. Kabul etmiyorum. O. O. Bu sefer hani öylesine veya laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten merak ediyorum bu adamın nereye gittiğini. İnşallah oyunun sonunda görürüm. Bu oyun demo çünkü. Muhtemelen görmeyeceğiz nereye gittiğimizi. We we. We we. We we. Wow! Lan radyoya bastım. Buradan gelecek. Buradan nereden gelecek? Oğlum aynı anda gelmeyin şöyle ya. Of! Lan kaç kere vuracağım sana? Gittikçe güçleniyor bu ya. Mahvetti beni. Son gaz durmadan. Hiçbir şey beni... Oğlum kadın geliyor sandım. Şarkı garipleşmeye başladı. Sence benim umurumda mı? Hayır. Yavaşlayacak mıyım? Hayır. Drift atacak mıyım? Hell yeah! Hop kapat kız orada. İleride görmedin. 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 Lan gitsene lan, niye geliyorsun? Ya bu radyoda I Show Speed Shake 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 çalsa yemin ediyorum daha, daha, daha iyiydi. Yolun sonu mu?
Always be right here with you down the road. This has been
Bu kadar mıydı? Nereye varsam bile mi göstermeyeceksin? Ne oluyor lan? Ben niye hala ilerliyorum? Nereye gidiyorum oğlum ben ya? Aa, bir tane daha. Nereye gidiyorum acaba şu an? Aa, ev. Evim. Benim evim mi? Ev. Oh crap. Punk ass bitch. Ben neyin içine düştüm ya tam olarak? Niye dalga heykeli var? Şu an tepesini görmüyorum ama yüzde yüz dalga heykeli. Minecraft dalga heykellerine benziyor. Wow. Bu ne lan? Oğlum bu oyun... Bu oyunun gittiği yer... Bir dakika, arkadan geliyor ses. Bu garip şekiller ne ya? Üçgen üçgen. Niye her yerde üçgen oğlum? Bu nesneler ne? Oha! Oğlum bu ne? Aha. Punk ass bitch. Ne oluyor? Sinirlendi galiba. Ben neye doğru gidiyorum şu an? Pek yakınlaşıyormuş gibi de hissetmiyorum. Aa ev, ışık. Sonunda punk ass. Ha. Ha, benzin istasyonu var orada. Ha, daha devamı da var. Oğlum yapma ya. Ben nereye girdim? O havada duran şeylerin içine mi girdim ben? Tentacle'a benzeyen siyah boruların. Galiba onların içindeyim ben şu an. Değilmişim. Neredeyim ben? Tam olarak? Punk ass bitch. Aa, arabanın altını çok kötü vurdu. Hiçbir fikrim yok. Geri çıkıyorum. Aa, punk ass. Ben bu olayın derinlerine ineceğim. Aa! Aha, dur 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 dur. Dur dur. Bu punk ass. Bir dakika, ben şu an kafayı yedim ve o ezdiğim şeyler gerçek insanlar değil değil mi? Öyle bir şey oldu. Lan çıkmaz yola mı geldim ben ya? Hayır hayır hayır. Galiba doğru yere gittiğimi hissediyorum şu anda. Punk ass bitch. Abi yaklaşık beş dakikadır yuvarlak etrafında dönüyorum. Nereye ulaşacağım acaba? Oo. Bu ne, ne yap? Tam burası mı çıkmaz yol? Değilmiş, tamam. Punk ass. Oğlum çarpma bir yerlere. Buraya zor geldim. Araba bir bozulacak şimdi. Bu bayağı Backrooms tipi bir oyun ya. Bir araba sürüyordum ben. Nasıl bu? Nasıl, ne oldu da böyle oldu ya bu? Ben anlamadım. Ne bu? Neyin kaynağına vardım ben? Yoksa varamadım mı daha? Daha da mı gideceğim? Oo. Oo, bu sefer gerçekten içine girdim. O bu boru gibi şeylerin. Tentacle'a benzeyen hentai şeylerin. What the fuck was that me? Ben de sana soruyorum, what the fuck was that? Bunların hepsi neydi ki? Ben ne gördüm? Tekrar oynamalı mıyım?
Ne diyor lan bu? Mouse mu hareket ediyor? Hani mouse'u göremiyorum ki. Ne? Bu güzel bir yumruk istiyor ya. It's not a long game. elli altı dakikadır araba sürüyorum. Bunun farkında mısın sen? Ne, bir kere daha mı oynayacağım? Bir kere daha mı oyn... Mm-mm. Mm-mm. Brokolinin bana nasıl baktığını görüyor musun?